Çizgi Roman Sever kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Presstij Çizgi Roman'dan yapmış olduğum alışverişin kutu açılımını yapacağım. Arkadaşlar biliyorum üst üste iki tane, üst üste olmadı aslında, araya bir video girdi ama iki çizgi roman alışveriş videosu attım. Fakat bugün Instagram üzerinden bir soru sormuştum. Yarın hangi video gelsin diye, Punchline incelemesi mi yoksa Presstij çizgi roman alışverişim mi? Herkes Presstij çizgi roman alışverişine oy vermişti neredeyse. Ben de o yüzden bugün Prestige'den almış olduğum alımlarımı göstereceğim. Bundan sonraki videonun da ne olacağını tahmin ediyorsunuzdur zaten. Kargo konusunda hemen kısaca bahsedecek olursak yurt içi kargo ile 2 günde geldi, elime ulaştı. Zaten Presstij bildiğiniz gibi çok hızlı bir alışveriş sitesi. Evet arkadaşlar, yavaştan ilk aldığım ürünü göstereyim. Tokyo Ghoul R'nin 12. cildini aldım arkadaşlar. Bu diğerlerine nispeten bayağı ince bir cilt. Tabi diğerlerini de göstermem lazım fakat şu anda üşendim biraz, kusura bakmayın. <laughs> Tokyo Ghoul biliyorsunuz okuyorum, manga da okuyorum, çizgi romanda, romanda her türlü okuyorum. Tokyo Ghoul'de artık almanın zamanı gelmişti. Prestige'de gezerken İngilizce çizgi roman alıyordum aslında. Prestige'de gezdim. Bütçemin buna ve bunlara yettiğini görüp bunları da aldım. Bunlar da kamerada maalesef ters görünüyor fakat bunlar da Kısas serisi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Kısas bayağı önceden basıldı sanırsam. Çok yeni bir çizgi roman değil. Kısas arkadaşlar tamamen yerli olan bir çizgi roman. Yazan arkadaşlar Kamil Lofçalı, çizer ise Alper Geçgel. Bu da arkadaşlar kadına şiddet konusunu ele alıyor aslında. Bu inceleme videosu gelince daha da incelemesini yaparız. Bu çizgi roman gerçekten çok hoşuma gitti. Hani ilk sayısını da videodan önce okudum. Güzel bir seri. Prestige'in bastığı bir seri bu arada. Presstij bilmeyenler için hem bir yayın evi hem de bir satış sitesi. Dediğim gibi Kısas serisini kesinlikle okumanızı öneririm. Bu arada şöyle bir uyarımızı da geçelim. Yetişkin okuyucular için arkadaşlar bu. Hatta arkasında da yazıyor. Yetişkin okuyucular için tercih edilir. Arkadaşlar bu arada aldığım kapakları göstereyim. Birinci sayının şu kapağını aldım. Aslında şu kapağıyla da bayağı arada kaldım. Hani bunu mu alsam bunu mu alsam diye. Sonradan bu kapağı daha çok gözüme hoş geldi. O yüzden bunu aldım. İkinci fasikülde öyle olmadı. Direkt bunu gördüm ve bunu beğendiğim için aldım. Bu arada arkadaşlar şu kamera meselesine gelelim. Son iki videolarda da bazı arkadaşlar söylemişti kameranın kötülüğünden dolayı. Aslında kameram o kadar kötü değil fakat telefonun ön kamerasıyla ben kayıt alıyorum. Hem kendimi görebilmek için hem de kaydı görebilmek için. Ama artık arka kameraya geçmem gerektiğini anladım. Çünkü ön kamera cidden hani çok kötü kaydediyor. Yani videoyu 1080 pikselde atsam bile pikseller oluyor. Şu anda bir tripod kullanıyorum. Fakat tripodum için bir parça alacağım ve o parça sayesinde telefonu arkaya çevirebileceğim. Şimdi 3. cilde geçelim. Kusura bakmayın çok konuştuysam ama bu konulardan da bahsetmek istedim. Bu da arkadaşlar 3. cilt. 3. cilde de şu kapak ve bu kapak arasında kaldım ve sonradan bu kapağı almayı tercih ettim. Güzel bir kapak olduğunu düşünüyorum. Sanırsam Alice varyantıydı bu da. Tam emin değilim. Diğer varyantları da çok hoş. Belki bu arada her biri arkadaşlar 8 lira 90 kuruş gibi bir fiyatı vardı sanırım. Bayağı da uygun fiyatlı bir çizgi roman, almanızı öneririm. Tokyo Ghoul'ün fiyatı da 16 lira 80 kuruştu.
Ve arkadaşlar şimdi İngilizcelere geçeceğiz. İngilizcelerde bir şöyle Spawn'a başladım sonunda. Çoğu kişide Spawn koleksiyonu vardı hani 280'lerde falan. Ben 311. sayıda başladım. 311. sayıyla başlamamın nedeni hem şöyle Chadwick Boseman, biliyorsunuz yakın zamanda vefat eden Black Panther oyuncusu için anı kapağı yapmışlar. Çok hoş cidden. Bu arada bunu almak istiyorsanız galiba Prestige'de hala vardı. Alabilirsiniz. 2-3 tane falan kalmıştı. Tükenmeden almanızı öneririm. Zaten çok uygun. İngilizce olmasına rağmen 25 TL bir fiyatı var. Gerçekten bir İngilizce fasikül için gerçekten çok uygun fiyat. Şimdiki İngilizceler cidden hani True Believers dışında 30 lira altı falan bulmak çok zor. Zaten True Believers'ın da olayı o bu arada. 1 dolarlık çizgi romanlar bildiğiniz gibi True Believer'lar. Bunu beğendim bu arada cidden. Videodan önce biraz inceledim. Kağıt kalitesi gerçekten müthiş. DC'nin kuşe kağıdından bile daha çok beğendim açıkçası, öyle söyleyeyim. Death Metal'deki kuşe kağıdından bile daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Evet, bu da böyle bir çizgi romandı. Tekrardan söyleyeyim, almanızı öneririm. Arkadaşlar diğer çizgi romanımız Batman 101. Maalesef yansımadan dolayı tam göremiyor olabilirsiniz. Çok karanlık bir kapak maalesef. Hatta poşetinden çıkarayım, belki daha iyi görünür. İşte Prestige'i bu yüzden seviyorum. Poşetle gönderiyor. Şurada göstereyim, daha az parlıyor nispeten. Bunu da merak ediyorum, okuyacağım. Bildiğiniz gibi 102. sayıda Clown Hunter var. Clown Hunter'ı da merak ettiğim için bunu okumam lazım. Bu arada minicik bir hasar var. Çok minik bir hasar maalesef. Diğerlerinde hasar yoktu. Yoksa onlarınkini de gösterirdim. Ve son alışverişim, son alımım daha doğrusu Vampirella'nın 14. kapağının In Lee varyantı arkadaşlar. Vampirella'ya da zaten başlamak istiyordum. Fakat çok karışık olduğu için başlayamıyordum. İşte Vengeance of Vampirella, Vampirella Red Sonja falan değişik serileri vardı. Bir de kendi serisine de başlayamadım. Galiba yeni bir seri başlatmışlar direkt 14 diye geçtiğine göre, öyle düşünüyorum. Yanlışsam yorumlarda düzeltebilirsiniz. Prestige'de bu kapağı gördüm. Biraz da anime çizimlerine benzeyen bir çizimdi. Şöyle göstereyim tekrardan. Tabii ki hediye de gönderdiler ama bu videoda geçen videodaki gibi değil. Geçen videoda bildiğiniz gibi dergi göndermişler. Bu videoda sadece ayraç göndermişler. Buradan onlara da teşekkür ediyorum. Ayraçları da severim. Şuradaki ayraçlar size gidecek bu arada. Size gidecek derken çekiliş yaptığımda vesaire size gönderiyorum bildiğiniz gibi. Bunlar çekiliş yaptığımda falan size gidecek. Şu benim koleksiyonuma gelecek. Bildiğiniz gibi veya bilmediğiniz gibi aynı ayraçları kendi koleksiyonumda tutmuyorum. Öyle değişik bir huyum var. Aynı gelenleri size gönderiyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beni desteklemek için beğenip abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.